Canlı yardıma girdim. İmdat, beni kurtarın. <laughs> İlk videomla beraberiz. YouTube'daki SinemSinem kanalında. Ya. <laughs> ee, bugün e, aklımda tavuk şnitzel yemek var ama.
Ya bence bir şey yap, hayır ya.
Ne diyeyim ya?
İlk program bu da.
Ee, ilk videodan sonra izleme ve abone hakkında bir tahmin alalım senden.
Çok çok böyle büyük izlenme beklentileri yok şimdilik ama eşimiz dostumuz vardır böyle azıcık. Ee, ilkokul arkadaşlarım, <laughs> ortaokul arkadaşlarım, lise arkadaşlarım, iş arkadaşlarım derken ilk hafta hedefim en az yüz elli. <laughs> YouTube'daki SinemSinem kanalımda benim yemek tadımlarım, yemek tariflerim, bu şekilde paketservis videolarımdan oluşan içerikler yükleyeceğiz. Bunların bir başlangıcı olarak da bugün dışarıdan bir öğle yemeği siparişi vereceğim, onun üzerine konuşacağız. Tamam, başlıyorum. Ben artık çok acıktım, yemeğimi söylemek istiyorum. Aklımda sabahtan beri canımı çektiği Viyana şnitzel vardı. Yemek sepetinden bakıyorum. Şnitzel diye arattığımda şu anda Maslak civarındayız. Sarıyer'deki Tabu Restoran en yüksek puanlar arasında gözüküyor. Oradan sipariş vermeyi düşünüyorum. Tabu Sarıyer, tavuk şnitzel, ev yapımı pane, otlu tereyağı, limon dilimi seçeceğiniz garnitür diyor. Hemen sepete ekliyorum. Yanına patates püresi ekledim garnitür olarak. Yaz çorbası. Yaz çorbasını bilir misiniz? Ayran aşı işte yaz çorbası ya da soğuk çorba olarak geçiyor. Aslında bizim yayla çorbasının işte soğuk yaz versiyonu gibi hali. Bir tane de ondan attım sepete. İçecek, kutu içecekler yerine Tabu'nun ev yapımı limonatası varmış. Onu ekliyorum. Bir de tatlı var mı bakalım. Biraz seçenekler kısır burada. Sadece cheesecake var ama yine de alalım çünkü canım çok tatlı istiyor. Yaz çorbası, tavuk şnitzel, limonata, cheesecake.
Ücret ne kadar?
doksan iki altmış. Ateş pahası.
Herkesten yirmişer lira toplayalım.
Benim param var. <laughs> yirmi otuz dakika diyor bu arada siparişi getirme süresi olarak. Puanlar da bir hayli yüksek. Hız dokuz nokta altı, servis dokuz nokta üç, lezzet dokuz nokta bir. Şu anda saatlerimiz on altı yirmi dört, yirmi otuz dakika arasında geleceği söyleniyor. Çabuk gelir umarım.
Bir şnitzel bir şnitzelden nasıl ayrılabilir ki?
Bir şnitzel bir şnitzelden öyle bir ayrılır ki <laughs> yani şaşıp kalırsın. Ben bunun için bundan iki sene önce Viyana'ya gittim. Viyana'da çok ünlü bir şnitzel restoranı var. yüz yirmi yıllık falan bir mazisi varmış restoranın.
Ondan sonra bir yutkundum burada da. Restorana gittik fakat restorana girmek imkansız gibi bir şey. Önünde böyle iki yüz kişilik falan Ziraat Bankası maaş kuyruğu gibi bir kuyruğa girdik. Kocaman bir porsiyon geldi. İnanılmaz çok lezzetliydi ama zaten hani ambiyans ve o kadar beklemenin ardından her şey o kadar <laughs> güzel geldi ki. Türkiye'ye geldikten sonra tabii damak tadıma bir kere böyle bir şey girince devamlı diğer şnitzelleri denemeye başladım. Çok yaklaşanlar oluyor, hiç alakası olmayanlar oluyor. Birkaç kere kendim de denedim. Biraz yaklaştı tadı ama artık orada içine ne katıyorlarsa bilemiyorum. Çok çok lezzetliydi. Şimdi de canım tabii aslında oradaki şnitzeli istiyor ama bakalım oradakine yakın bir lezzet bulabilecek miyim diye böyle bir sipariş verdim. Türkiye'deki şnitzeller <laughs> ikiye ayrılır. <laughs> Şimdi şnitzeli tavuk göğsünü dövüp incelterek un, yumurta ve galeta unu <laughs> buraya da böyle koyarız. Una, yumurtaya ve galeta ununa bulayarak kızartıyoruz. Bu şekilde yapılıyor normalde. Fakat bazı ismini vermek istemediğim restoranlarda tavuk şnitzel yerine sanki tavuk nugget'ın büyük hali gibi o şekilde işlenmiş bir, içinde tavuk olup olmadığı da birazcık böyle insanı şüpheye düşüren şnitzeller söylemişliğim oldu. Biraz aslında böyle yanında limon gönderdikleri zaman, işte otlu tereyağı gönderdikleri zaman vesaire biraz daha gerçek şnitzel tadına yaklaşıyor bence. iki yüz kırk tane yorum varmış. Yemek sepeti yorumları çok keyifli oluyor genellikle. Çorba siparişinde kaşık, limon ve ekmek yoktu. Sadece çorba gelmiş. <laughs> Kurye de yok, çorba sadece geldi kapıya. Burger terlemiş, ekmek ıslanmış. <laughs> Üzen bir yorum buldum şu anda. Genelde tüm yemekleri güzel oluyor fakat şnitzeli çok başarılı bulmadım. Sipariş geldi. Yine bir sonsuz mutluluk. Saatinde geldi bu arada. yirmi otuz dakika demiştik. Zaten otuz dakika olmadı bile. Biraz yamulmuş bu. Önce limonatamı açayım. Mesela ben limonatalar konusunda da biraz mutsuzum. Genellikle gerçek limonata diyorlar ama gerçekliği tartışılır limonata oluyor. Şöyle küçük bir aksilik. <laughs> Klasik. İki kişilik servis göndermeleri de beni birazcık düşündürdü. <laughs> Hani siz mi yiyeceksiniz bunların hepsini? Aa bak burada beni yakalayan bir şey oldu, demin bahsetmiştim size. Tereyağı ve limon gelirse mutlu oluyorum diye göndermişler. Bu da cheesecake'imiz. Aa bir şeyler yaşanıyor burada. <laughs> Tabii sıvı olduğu için biraz şey olmuş. E, gelirken sallana sallana. Küçük bir teknik aksaklık yaşandı ama limonataya ulaşmak, video bitti. <laughs> E, limonatanın açılışı. <laughs> Of. Yeter artık. Şnitzelimi açmak istiyorum. Bu arada hala çok sıcak. Şnitzel sıcak gelmiş. <laughs> Şnitzeli güzel de paketlemişler ama tabii ayran için, ayran, <laughs> ayran için hiçbir şey söyleyemiyorum. Ayranımız döküldü. Limonata için aynı şeyi söyleyemiyorum çünkü biraz önce gördünüz, küçük ince bir poşetin içerisine koymuşlardı. Üstelik kapağının da ortasında aslında pipet olan delik olduğu için oradan dışarıya limonata ister istemez motorda sallanırken dökülmüş. O yüzden de limonata sunumundan pek memnun kalmadım tabii ki. Çünkü şu anda hala her yer <laughs> yapış yapış, her yer limonata. Ayran aşı çorba istemiştik, biliyorsunuz soğuk çorba. Yine biraz dökülmüş. Çorbamız da bu şekilde geldi. Normal aslında bu şekilde olması ama herhalde gelirken kurye arkadaşımız biraz fazla sallanmış. Her şey birazcık birbirine girmişti. Ayranlı çorbamızın ayran aşı diye geçiyor normalde. Tabu'nun menüsünde yaz çorbası olarak yer etmişti bu çorba. İçerisinde nohut, buğday, onun dışında dereotu ve pul biber şu ana kadar gördüklerim. Bakalım tadı tuzu nasıl, deneyeceğim şimdi. Bir an önce de şnitzeli yemek istiyorum. Sıcak malum. <laughs> Soğuyor bir yandan. Tadı tuzu çok yerinde. Tam istediğim gibi diyebilirim. İçindeki malzemeleri çok güzel pişirmişler. O yüzden de çok beğendim. Şnitzel'e geçmeden önce şu elimde görmüş oldunuz. <laughs> Bu arada bayağı ım, porsiyon büyük. Yanında da patates püresi var. Patates püresinin içerisinde de bazı otlar gözüküyor. Aynı şekilde tereyağının içi de o şekilde. Sarımsak, maydanoz, dereotu, pul biber, karabiber. Şu anda şey yapıyorum, <laughs> araştırmalarıma göre inceliyorum. O şekilde oda sıcaklığındaki tereyağına bu bitkileri ve baharatları karıştırdıktan sonra ona bir şekil verip e, buzdolabına koyuyorsunuz. Ondan sonra da şnitzel yaptığınızda ki eminim her gün <laughs> yapıyorsunuzdur. Şnitzelin üzerinde bayağı bir lezzet veriyor. Limon sever misiniz, sevmez misiniz? Ben seviyorum şnitzel'de bu limon tadını. Yakışıyor bence. Ama bu tabii sıkılacak bir limon olmadığı için nasıl? <laughs> Şnitzeli biraz yorumlarda kötülemişler ama şu ana kadar ben paketservis olarak da görünüm olarak da ve yanındaki garnitürler olarak da aslında aradığımı buldum. Viyana'dan arıyorlar, söz hakkı doğdu. <laughs> Plastik çatalla da böyle şeyleri yemek birazcık sancılı. Bir saate kadar. <laughs> Tamam, şimdi birazcık da tereyağıyla tatlandıralım. Ne olacaksa olsun artık. Viyana'ya doğru gidiyor. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bayağı güzelmiş. Ya ben çok acıktım. Bilmiyorum ama şu anda her şey çok güzel geliyor. Bir de limonatanın tadına bakalım. O kadar uğraştık limonatayı açana kadar.
Bir daha anlayamadım ben tam. Evet, e, gerçekten gerçek ev yapımı limonata tadını alıyorum. Bu limonatayla yürüyüp gidebilirler. Gayet güzeldi. Bir de patatesin tadına bakacağım. Normalde Viyana şnitzeli Viyana'daki restoranlarda yanında bir Alman patates salatası denilen kavrulmuş soğan, içinde haşlanmış küp patatesler ve hardal ve baharatların olduğu bir patates salatasıyla sunum yapılıyor. Bu patates püresi benim çok ım, sevdiğim türden değil. Ben biraz daha böyle anam babam usulü tereyağlı, bol sütlü seviyorum. Bu birazcık daha baharatlı. Böyle alttan gelen bir nane rahiyası var. Allah'tan beğenmedim. Yoksa paketi yiyecektim. Yok yok, genel olarak bugün yediğim şeylerin lezzeti bayağı yerindeydi ama dediğim gibi püre o kadar çok bana hitap etmedi. Ben birazcık daha klasik tatları seviyorum bu tarz yemeklerde. Ee, cheesecake'imiz de bu şekilde. Bu arada getirilen poşetin üzerinde Tabu'nun logosu yoktu ama böyle stickerlarla paketlerin üzerine eklemişler. Şu ana kadar dediğim gibi Tabu gurme gayet lezzetliydi. Paketlemedeki küçük kusurlara rağmen yavaş yavaş karnım doyuyor. Bayağı e, karamel sostan hiç kaçınmamış Tabu burada. Dın dı dı dın. Sizler de böyle plastik kaplarda yemek yemekten aslında keyif almayanlardan mısınız bilmiyorum ama tam böyle istediğim verim alamıyorum. Yemek ne kadar güzel ve nitelikli olursa olsun plastikte yediğim zaman o tadı alamıyorum. Alışık olmadığımız da bir durum olduğu için de şnitzel gibi ürünleri plastik çatal bıçakla kesmek bazen sorun oluşturabiliyor. Birçok kez çatalımın uç kısımları şnitselde kalırken <laughs> sopa elimde kaldı. E, cheesecake'in taban kısmı çok inceyken krema kısmı çok yoğun. Karamelin de çok fazla, aslında ben de birazcık sosu fazla döktüm ama çok şekerli olmasından dolayı bayağı vurucu ve ağır bir tat geldi. Ben açıkçası çok fazla sevmedim. Sanki hazır alınmış marketten aldığımız bir cheesecake tadı geliyor. Bir yandan da Tabu'nun zaten anladığım kadarıyla tatlıda herhangi bir iddiası yok. Bir tatlı da olsun menümüzde diye düşünmüşler. Çok zor bir lezzet değil aslında ama ben buradan böyle hani nitelikli bir cheesecake görünüm olarak güzel olsa da tadından çok fazla memnun olamadım. Şimdi bütün yemeğin sonunda ben tekrardan bir puanlara dönmek istiyorum. Gerçekten Tabu'nun yemek sepeti puanları gerçeği yansıtıyor muydu? Tekrardan bir bakalım. Tabu'nun hız puanı dokuz nokta altı idi. Servis dokuz nokta üç, lezzet dokuz nokta birdi. Şimdi hızı ele alırsak gerçekten bize vaat ettikleri yirmi otuz dakikalık sürede burada oldu. Restorana Hız puanım dokuz nokta beş. Gayet hızlıydı. Hiçbir sorun yaşamadık hızla alakalı. Servis dokuz nokta üçtü. Servis neleri kapsıyor diye düşünürsek en fazla yorum yapabileceğimiz şey tabii ki paketleme olacak ama paketlemede öncelikle limonatadan başlarsak çok hoş şeyler yaşamadık. Şu an hala her yer limonata içerisinde. Az da olsa çorbada dökülmüştü. Sonuçta hani bir çorbada ne şekilde getirilebilir ki? Burada sert bir kase var. Bunlar birazcık daha yumuşak bir materyalden yapılmış. Kapağı belki biraz daha iyi kapatılmış ya da streçle biraz daha sıkı sarılmış olsaydı çorbada bir dökülme olmazdı. Ama limonatanın servisini tekrardan bence gözden geçirmesi gerekiyor Tabu'nun. Ya da göndermeye de bilirler limonata göndermek zorsa. Gerek limonatada yaşadıklarım, gerekse genel olarak restoranın poşetinde logo olmaması vesaire gibi sebeplerden. Biraz da ayranım da dökülmüştü biliyorsunuz az önce. <laughs> Ee, yaşanan aksilikleri de göz önünde bulundurursak e, bu restorana servis puanım yedi buçuk. Şnitzel'e gelince üzerinde konuştuk. Bu e, şnitzel konusunda hassasımdır aslında biraz. Benim aslında lezzet beklentimi karşıladı. Üzerinde olması gerektiği gibi limonu, otlu tereyağı vardı. Yanında patates püresiyle servis edilmişti. Fakat ben patates püresini çok fazla sevmedim. Benim damak tadım daha geleneksel bir patates püresi aradı bunun yanında.
Allah'tan beğenmedim.
Onlar da belki Viyana şnitzelinin yanındaki patates salatasının baharatlı olmasından esinlenerek buradaki patates püresini baharatlandırmış olabilirler. Ama ben çok fazla dediğim gibi sevmedim. Onun dışında bir de cheesecake'imiz vardı. Bir restoranların zaten tatlı menülerinde genellikle seçenekler biraz dar oluyor. Burada da zaten sadece cheesecake vardı. Ben karamel sosunu tercih ettim ama bu bana çok fazla şekerli geldi. Çok memnun kalamadım. Bu biraz daha fast food restoranlarında satılan dondurulmuş cheesecake'lere benziyordu tat olarak. Defalarca söylediğim gibi şnitzel sıcaktı. Ee, onun dışında patates püresinden çok fazla keyif alamadım. Cheesecake için de aynısı geçerliydi. Tabu restorana lezzet için benim puanım sekiz nokta beş. Dolayısıyla yine tavuk şnitzel yiyecek olsam yine Tabu'yu seçerim. <laughs> Bugünlük de yiyeceklerim ve diyeceklerim bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.